Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Prison Escape Simulator adlı oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun özünde hapishaneden kaçma oyunu arkadaşlar. Bu oyunda hapishanemizde çukur kazaraktan hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. Ve biz hapse gireceğiz. Biz oyundaki ana karakter biziz arkadaşlar. Hapishaneden kaçacağız. Buraları geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza gelelim ilk başta. Ne var burada? Yatağımızın üzerinde mektup var. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Gizemli bir not gelmiş bize. Çok iyi. İlk başta arkadaşlar halımızı bir kaldıralım. Halımızın altındaki yeri sandalyeyle kırarak arkadaşlar kazıp buradan kaçacağız. Neden kıramıyorum? Dur. Şöyle ilk başta buradaki fayansları kırıp ardından arkadaşlar gördüğünüz çukuru kazacağız. Sandalyemizi geri yerine koyalım. Burada ilk başta kaşık yardımıyla kaçacağız arkadaşlar ve hemen burada bir nesne bulduk. Bulduğumuz nesneleri arkadaşlar gardiyanlara satıp gardiyanlardan tuvalet kağıdıyla takas yapacağız arkadaşlar. Ve kaşıkla buraya kazacağız. Daha çok nesne bulma odaklı oynayalım. O yüzden biraz daha geniş kazalım. Oyunda birkaç tane daha fazla mekanik var arkadaşlar. Canımız falan azalabiliyor. Canımız dolabiliyor. Pardon, enerjimiz. Enerjimiz azaldığında kazı yapamıyoruz arkadaşlar. Bu bayağı sıkıntı olabiliyor. Hemen hızlı bir şekilde alt tarafı böyle şeylemesine kazalım. Genişlemesine kazalım. Buraları kazalım. Enerjimiz biraz az kalmış arkadaşlar. Enerjimiz şu anda bitti. O yüzden kazamıyoruz. O zaman kaşığımızı nereye koyuyorduk? Yatağımızın altına mı? Halıyı kapatalım önce. Tamam. Tamam. Bunu buraya koyalım. Toprakları klozete atacağız herhalde. Evet. Toprakları da buradan toplayalım arkadaşlar. Ardından şimdi ne yapacağız? Gardiyan çağıralım. Gardiyanlara bunu tuvalet kağıdı karşılığında satacağız arkadaşlar. Gardiyan reis de geliyor bizim. Evet, bir ses duydum. Ne kadar veriyorum bunlara koçum? 18. Okey. Şimdi bizim 18 tuvalet kağıdımız var ya. Sen git bakayım. Tamam koçum, anladık. Bir dakika lan, bir şey diyeceğim. Çıkamıyormuşuz. Enerji. Sende ne var? Kürek 30 çok ya. Ver, alamam daha onu. Dumbbell 50 yok. Çanta yok. İp. Daha ipe ihtiyacım olduğunu zannetmiyorum. Neyse. Muhafız reisi çağıralım.
Kapıyı nasıl çağıracağız? Nasıl yapacağız onu anlayamadım ben. Kapatamıyor muyuz? Yo. Muhafız gel kapat artık be koçum. Tamam, muhafız gitti. Biz tekrardan kazıya başlayalım. Ne kadarı varmış muhafızın gelmesinin? 1 dakika 53 saniye. Okey. Bize gayet yeter arkadaşlar. Hemen şöyle kazalım. Bu ne? Çakmak bulduk ha. Bakın geniş kazınca daha çok böyle malzeme odaklı ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarlardan da kazalım. Bot buluyoruz sürekli ama bilmiyorum. Daha da derine inebiliriz. Enerjimizi ve süremizi de kontrol edelim. Direkt culup diye inmeyelim aşağıya. Bir dakikamız var ama düşük enerji seviyemiz var. Tamamını harcayamamamız en iyisidir. Kendi ipimiz varmış bu arada. Biz niye tekrardan ip alalım ki o zaman? Kısadır belki, olabilir. Bu da ipi alacak kadar gelişmedik oyunda, neyse. Topraklarımızı bir toplayalım. Gardiyan Bey. Ha, dur. Heh. Gardiyan Bey gelebilirsiniz. Gel. Gelin memur bey. Memur bey alın bunları. 11. Eyvallah. Ver bakayım tuvalet kağıdımı. Hadi yürü git. Hadi hadi hadi. Hadi ya. Sende başka eşyalar var mı? 30. Yok. 30 veremem ipe daha 30 ya. 50. Dumbbell'a ne yapacağım ben? Maksimum 5 enerji. Mantıklı olabilir. %100 enerji. Süt alalım. Niye Dumbbell'a 50 TL verip %5 enerji alacağız ki? Pardon, 50 tuvalet kağıdı verip. Dur dur, muhafız geliyor. Şu kürekçiye bakamadık. Onda hala da kürek mi var merak ediyorum ya. Hadi koçum gel artık. Olsun olsun, enerjimizi fullledik bir. Halıyı açalım. Şöyle. 2 dakikamız var yine kazı yapmak için. Kaşığımızı alalım ve bam yapıştıralım. Evet. Geniş kazalım. Tek odaklı kazmayalım. Daha fazla eşya bulabilmek için. Burada ne bulduk? Anahtarla biz direkt kapıyı kırıp kaçsak daha mantıklı olmaz mı? Ne burada böyle toprağın içinde cebelleşiyoruz yani. Evet.
Bot da ne çok varmış ya burada oğlum. Hapishanenin altında botun ne işi var? Ve enerjimiz de bitti. Kaşığı koy. Halıyı kapat. Evet, dolarımız da var. Dolarla ne yapacağız ki? Dolarımız yok pardon, yani dolar yerimiz var. Ne alabiliriz ki dolarla? Doları nereden alabiliriz? Niye tıkanıyordum? Hadi be. Heh. İyi. Gardiyan Bey. Gardiyan Bey. Lütfen gelir misiniz? Evet, ses duydun, al bakayım şunları. 18. İyi, ver kürek alak. Eyvallah reis. Okey okey. Adamsın, okey. Kuşum sende kürek vardı. 30. Küreği alalım lan hadi. Eyvallah reis. Senden de bir enerji alalım. Danone yok, Madonne'ymiş onun adı. Okey. Aa, kapıyı niye çağıramıyoruz, kapatamıyoruz ya? Gardiyan girene kadar bekleyecek miyiz? Aa, yakalandım. Gardiyan elindekini fark etti. Ne oldu? Yapma be. Onu saklamamız lazım değil mi? Gardiyan elimizdekini fark etti. Evet ya. Tekrar kapatmışlar burayı. Üşenmediniz mi oğlum burayı kapatırken? Yapma, öyle arası değil, hayır. Hı. Gardiyan da oradaymış var ya oğlum, bütün her şeyim gittik ya. 30 tuvalet kağıdımız çöp oldu neredeyse. Öğle yemeği kantine çık. Tamam abla. Tak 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 tak. İyi kedi. Sen ne yapıyorsun bu sola? Sana bir işim var, sana ödeyeceğim 5 dolar ile ilgileniyor muyum? Evet. İlgileniyorum. Bana getir sabun. Sana getirecek sabun. Emin ol reis. Buradasın. Enerji çevirmiş. Dolarım yok. Koçum. Yemek alayım. Bu ne? Sebze çorbası. Başka yemek yapalım. Oo. İlerleyen zamanlarda oynarız daha onu. Gelin bir bahçeye bakalım. Aa, bakın bu dumbbell var. Dumbbell mıydı bunun adı? Neymiş? Bench press. Basalım. 80 kilo. Bastık. Ne oldu? Fena değil. Maksimum enerji 2 arttı dedi. 28'e düştü oğlum. Hayır, artmadı. Sana getirecek sabun. Şimdi bu Buffalo kardeşimize sabun bulabilmek için burayı kazmamız lazım. Sabun bulursak iyi olur ha. Daha ben buraları bitirmemişim ki.
Ya bu olmadı şimdi ya. Ne güzel kazmıştık. Yani 2 dakika geç geliver gardiyan, sen gıcık ediyorsun adamı. Sabun, sabun. Sabun. Sabun, heh sabun. Okey. Sabunumuzu bulduk. Bir 5 dolar alalım. Güzel para yani 5 dolar, kötü değil. Büyük Jerry, Büyük Jerry miydi adamın adı, öyle bir şeydi. Sabununu buldum. Hayır, sabunu buldum. Teşekkür. Oo, 5 dolar vardı. Gene bir enerji atak o zaman beyler. Aa, enerji şeyimiz var. Bunu giremiyoruz bunların odaya. Bunların odayı falan yağmalardık ya. Olsun. Buranın ağası da benim. En büyük oda benim. Bunların odası da halı falan yok. Bak. Jerry de en ağ babası. Şöyle uslu uslu oturalım burada. Kaşık orada. Topraklar orada. Halı kapalı, okey. Hadi benimki de kapansın otomatik. Hadi muhafız. Kapat artık bir şurayı koçum. Her şey yolunda mı? Çok iyi, hiçbir şey vermedik. O bize tuvalet kağıdı verdi. Koçum yemek. Okey. 30 bunun için ya. Küreyi almıştık, kaptırmasaydık keşke. Neyse o zaman. Kazı yapmayalım. 18 saniye içinde gelecek mi zaten? Şu kapıyı bir çözemedim ben. Çağır dedim muhafızı. Geliyor mu şimdi? Kral geliyor musun? Hadi kapat kapımı. Heh, eyvallah. Kaşık. Tak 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 tak. Eşyaları alalım şöyle. Sabun mu bulduk? Yok. Bu arada şu Jerry denilen heriften para aldığımız iyi oldu ha. 5 dolar valla. Hapishanede güzel para. Envanter doldu. O boşaltak. Valla bu gardiyan da bütün sülalesinin kışlık ayakkabısını benden çözdü ya, tuvalet kağıdını. Ona yakın bot verdim ben buna. Daha bir dakikamız var, gelsin muhafız, hiç sıkıntı değil. Enerji şeyimiz var ya, o yüzden enerjiyi biraz daha çok kullanabiliriz. Evet. Bu enerji şeyinden depolasak aslında çok güzel olur ya. Böyle bir şey Jerry denilen elemandan para kazansak.
Neyse fazla tam olarak da bitirmeyelim, enerjimizi lazım olur falan şimdi. 55 saniye kalmış zaten. Bir dakika falan kazı yaptık, yeter bizim için şu anlık. Daha klozet falan tıkanacak oğlum, oyuna sıfırdan başladık ya. Gardiyan Bey. Şurada şimdi 5 tane ürün çıkartmışız. 3 bot. Bir çakmak. Yolunda koçum. Al bakayım şunları. Eyvallah kral, Allah bereket versin. 18 gayet güzel. Eyvallah. Tamam reis, hadi sen yola. Yemek. Ekmek verdim. Eyvallah reis. 50 dumbbell çanta. 30 bunun için. Nasıl gireceğiz biz depoya? Aç. Depoya açmak için bir anahtar ihtiyacım var. Okey, buluruz. Her bok çıkıyor zaten buradan. Gardiyan bey gelsin. Muhafızı çağırıyormuşuz kapıyla. Okey. Kendimiz kapatamıyormuşuz. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. Bunlar mesela spor yapıp enerjilerini yükseltebiliyor. Bizde niye aynı mekanik yok ki? Muhafız gel artık. Hadi koçum. Hı, gel artık ya, hadi hızlı. Kapat lan kapıyı. Evet yolunda, hadi yola, hadi git. Tuvalet kağıdı alalım ya. Bugün kağıt aldım, tamam. Açalım şurayı. Alalım kaşığımızı. Girişelim buraya. Bam bam bam. Enerji içeceği sayesinde daha fazla kazı yapabiliyoruz. Bak o çok hoşuma gitti benim. Bundan sonra büyük jeriden şey alıp enerji para alıp enerji içeceğine basacağım. Kas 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 kas. Sen şaka mısın? Hiçbir şey bulamadık mı ya? Yapma be. Çok karsız oldu bu ya. Hiçbir şey bulamadık. Sinir oldum. Ya of. Bu harbiden karsız oldu ya. Biz burada uyumuyor muyuz oğlum? Hiç gece olmuyor mu? Gardiyan Bey her şey yolunda. Evet, bugünkü hata aldım, haklısın, hadi git şimdi. Şimdi ne yapacağım? Enerjim yok, bir şeyim yok. Bekleyecek miyim burada bomboş? Beklemeyeyim, gelsin bir muhafız. Kapımı falan açsın bir. Yani yolunda. Muhafız görünümlerini görebilir aldı. Ne yapacağız yani burada, bekleyecek miyiz böyle? Ha bak. Maksimum enerji 52, kazma gücü 30. Ha biz spor yapıyoruz ya. Maksimum enerji seviyemiz 57 52'ye çıkmış. Onu 50'ye 60'a falan çıkartabiliriz o zaman.
Bak. Onu bilmiyordum. O iyiymiş. Şimdi burada bir dakika beklememiz lazım. Gece oluyor aslında, uyusak. Olur ya. Gün içinde değil zaten. Akşam oldu, saat kaç? 8. Gece sessizliği 22.00'mış. İyi. 2 saat daha buradayız o zaman. Bu sırada arkadaşlar videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelecek arkadaşlar. Yaşasın ırkımız Cenab-ı. Hadi be artık. Daha 30 saniye geçmiş oğlum. 20.33. Ben de spor yapsam bunlar gibi şey mi yükselsem enerjimi, bomboş durmasak. Yukarılara falan bakalım, belki bir şeyler falan vardır. Ampul falan alabiliyoruz mu? Bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, dur lan. Dur, sandalyenin üzerine çıkalım. Buradan kaçmayı deneyelim. Bunları kesmeyi deneyelim aynen. Çakmağımız falan var da bunları ısıtıp falan bir şey yapsak böyle. Çıkamıyor muyuz sandalyeye? Aga be. Burada for what? Tamam. Muhafız geliyor. Gel bakayım buraya koçum. 21.16. 40 saniye falan kaldı. İyi, bekleriz. Muhafız geliyor diyorsun, gelmiyorsun. Koçum neredesin? Hadi gel artık. Şeyler karıştırma. Yok yok, karıştırmıyorum. Evet, bugün kağıt aldım. Hadi git. 21.37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 10 saniye kaldı. Hadi uyuverelim oğlum. 10 saniyenin lafı mı olur ya? 58, 59 ve 22, 0. Uyu. Uyu. Hı, iyi. Bir enerjimiz toplanır. Bir şey olur falan. Ha, yemek gelmiş kapımızın önüne. İyi. O zaman direkt kazıya başlayalım artık. Çünkü çok karsız ilerliyoruz. Aha. Dur, not var. Nasıl gidiyor? Kazmaya başladın mı? Hapishanede birçok işe yarar şeyin bulunduğu bir depo var ama maalesef kilitli. Anahtar kimde olabilir? Tamam, okey. Anahtar büyük ihtimalle büyük Jerry'de ya. O bize sabun karşılığında falan verir anahtarını, neyse. Adam sabun istedi bizden ya. Bu sabunla ne yapacak acaba? Hiç merak etmiyorum da. Merak etmek istemiyorum daha doğrusu. Nasıl envanter bu lan? Çakma ölümcül şey koymuşlar ha.
Bu sefer bayağı bir mal topladık. Bir 15, 17, 18 falan verir bu sefer gardiyan reis bize. Çünkü bayağı malımız var. Aha dur dur el. Oha, neyse o da bir dahakine kalsın. Boş ver. Toprağı topla. Tuvalete at. Toprağı topla. Tuvalete at. Muhafız bey. Gelir misiniz? Muhafız buraya gel. Adamı sinirlendirme koçuma. Hı? 26. Oo, gayet güzel. Eyvallah reisim, 44 oldu. Tamam. Kürek. Eyvallah reisim. İşimizi sağlama alalım. Hı. Yemek. Oğlum sen Alman mısın lan? O sarı saç ne öyle? Eyvallah reis. Küreğim... Aa, nasıl görmüyor bu gardiyanlar bu kırmızı küreği buradan? Kör oğlum bunlar ya. Ya keşke zıplama falan olsa var ya, burada çok güzel böyle dönerdik. İyi olabilirdi. Gardiyan da yersin, yeni küreğimizde biraz kazı yapalım. Kapat ha. Küreğin gücünü çok merak ediyorum. Yani bize gerçekten anlamadım ben nasıl bir fayda sağladı ki bu yani. Yok, biraz daha geniş kazıyoruz, evet. Mantıklı. Valla güzel. Sabun, çakmak. Burada da ne çok çakmak varmış ya. Biz İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu yerlerin üzerine yapılmış bir hapishaneye falan mı denk geldik? Bu ne oğlum? Ördek falan ne alaka ya? Neyse, sorgulamadan kazalım. Enerjimiz 6 olmuş. Yeter bugünlük bu kadar. Var mı envanterimizde başka bir şey? Yok. Bunu buraya koy. Halıyı kapat. Kumları al. Çöpe. Kumları al. Çöpe. Niye alamadım ha? Al. Çöpe. Gardiyan bey. Buraya gelir misiniz lütfen? Size ihtiyacım var. Evet, bir ses duyuyorum. Nasıl 28? Gayet güzel teklif koçum. Kaç oluyor? 40, 39. Güzel. Tamam eyvallah, hadi git. Yemek lazım.
Bundan süt alalım. 50 kepçe var. Bence dumbbell da alabiliriz ama bilmiyorum ya. Enerjimizi fullledik ya. Biz buradan bir 50 tuvalet kağıdı yaparız. 50 tuvalet kağıdı yaptık. Şey yapalım. Kepçe alalım. Evet. Kepçe. Kepçe. Aa dur. Gardiyan gitmişten haberim yok. Kazalım hemen burayı o zaman. Ay. Tak tak tak. Sabun. Bas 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 abi bas abi bas abi. Oğlum işaret fişeği falan ne alaka lan? Hapishanenin altında yani işaret fişeği bulmak da ne bileyim. Bir garip. Matara var. Çakmak var. Bot var. Ben botlardan şüphelenmeye başladım. Burada onların ne işi var ya? Ama bu sefer iyi mal kaldırdık ha. Şuraya koyalım bakalım. Başka gözümüzden kaçan bir şey var mı? Varmış. Kol saati var. Biraz daha eşeleyelim şöyle şu tarafları. Aha bot. Gayet güzel mal buluyoruz arkadaşlar. Ya bu halı demirden mi anasını satayım? Nasıl burada içi göçmüyor? Yapacağınız oyun ya. Gardiyan Bey buraya gelir misiniz? Gardiyan Bey. Kaç veriyorum buraya? 42. Eyvallah reis. Tamam. Kepçeyi ver bakalım aslan parçası. Ve evet artık kepçemiz var. Kürek nereye gitti? Küreği atmayalım kepçeyi alınca. Enerji lazım bize reis. Eyvallah. Yeter bu kadar ya. Muhafıza gelsin. Ondan sonra kapanışı yapalım. Kepçeyi bir deneyelim beyler ya. Kepçe güzelmiş. Kimseninki çalmıyor. Kepçeyle şöyle bir eşelim şurayı. Bot. Kepçe bayağı kazıyor bu arada. Bayağı bayağı iyi kazıyor bile.
Tak. Bu gardiyanlar da böyle parayı buluyor ha. Demek ki <laughs> yakalanmayalım ne olur ya. Ne olur yakalanmayalım. 10 saniye, 9 7 5 4 3 2. Heh. Son saniyeyle var ya, ucu ucuna. Daha iyi bir çantayla takas yap görev listesi. Kız gardiyan bana tuvalet kağıdı verebiliyor mu acaba? Tamam abla. Ne var sende? Sana olur. Bana getir çakmak. Çakmak bana çok vardı. Hepsini verdim ya. Niye önceden söylemiyorsun oğlum? Yemek. Eyvallah. Tak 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 tak. 42'ye düştü ama artık 54. Çok iyi. Sen burada bekle, güzel. Hemen şu Jerry'e bir çakmak bulalım. Videoların hepsinde enerjiye basalım. Enerji içeceğine basalım. Oğlum çakmak ben 10-15 tane falan bulmuşumdur ya. Jerry senin. Of. Yala aldık. Kazalım, içerelim burayı tekrardan. Aha çakmak. Büyük Jerry'nin emaneti bulduk. Öğle arasının saati daha varmış ya. Ben şu Jerry'nin çakmağını vereyim bir. Al reis. Ha, videolarımı vermişsin, eyvallah kanka. 3 tane enerji içeceğimiz var ha. Dur. Envanter dolu. Of. Dolu değil envanterim demek ki. Ver. Abi. Ver. Heh. Ben bir toplayayım bizim buralara bir toplayalım bakalım. Toprağı bir atalım. Şu ürünlerimizi de satalım arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre bakarız. Ay 3 saniye kalmış zaten öyle arasının bitmesine. 3 tane enerji almak mantıksız oldu ya. Çanta aldıktan sonra 3 enerji alsak daha mantıklı olabilirdi bence. Biraz hata yaptık gibi oluyor. Evet. Bunlar benim kaçtığımı falan görüyor da beni ispiklemezler inşallah.
Evet, bir ses duymuş olabilirsin. 29 iyi. 50 mi oluyor? Yok, 40 oluyor. Tamam. Tamam. İşte burada bug oldu herhalde. 30. İpe daha gerek yok ya. Oğlum dumbbell satan eleman da yok. Ne oldu? Abi yapma, ne oluyor ya? Adamlar yok. Bug'a girdi oyun herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu videonun ikinci partının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Video bu kadardı. Görüşürüz.